Özgür, bu kaydı izlediğine göre o söylediğim haberi almışsın demektir. Yani artık aranızda değilim.
Cem abi sen ne yaptın?
Geçmiştik önceden biz bu yerden.
Gülcem,
Baba,
Acılar dolu, anılar dolu.
artık yanında olamayacağım.
Hiç yorgun
Dünyanın en şanslı adamı benim Erdem.
İçimden bağırdım ben, sen duydun mu? Çıkmıyor beynimden
sen İstanbul'a mı taşınacaksın?
sözlerin, nefreti
Gece yanımda olunca dünya hiç korkunç olmuyor.
Ve bir gün gelecek kardeşinin varlığına şükredeceksin. İşte ben o şükürde yaşayacağım gece.
bitmiyor içimde.
Dönence yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.